Herkese selam dostlar, ben Salih. Teknostore'un yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Philips'in yirmi bin ve on bin miliamper gücündeki yirmi iki buçuk watt çıkış gücüne sahip powerbankleri inceleyeceğiz. Evet, önümüzde iki tane ürün olduğu için ikisini de kutu açılımı yapacağım. Ürünleri birbiriyle karşılaştırıp aynı ve farklı olan özelliklerini görmüş olacağız. Çok da uzatmadan direkt kutu açılımına geçiyorum. Ben bunu açmak istedim ilk önce. Şu beyaz olan gördüğünüz gibi bir kullanma kılavuzu çıktı. İçerisinden powerbank, arkasına da bir tane kablo çıktı. Type-C, U S B kablo. Şu şurada dursun. Hemen diğerini de açayım. Yine aynı şekilde bir kullanım kılavuzu, powerbank ve yine şurasında saklanmış bir U S B kablo. Type-C U S B. Şöyle. Şunları bir kenara atayım hemen. Direkt ürünlerin dış görünüşüyle başlamak istiyorum. İkisinin üzerinde de şöyle gördüğünüz gibi dijital ekranlar var. Bastığım zaman şurada gösterdi. Aynı şekilde diğerinde de gösterdi. Böyle yüzde seksen dört. Dijital ekranlar sayesinde powerbank'lerin doluluk oranını yüzdelik olarak görebiliyoruz. Bu çok avantajlı bir durum. Ayrıca on binlik powerbank'te kendinden Type-C bir kablo var. yirmi watt'a kadar çıkış gücüne sahip. Bu sayede akıllı telefonları çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Hatta ben hemen telefonumu bir şarja takıp size göstermek istiyorum. Hiç ekstradan bir kabloya ihtiyaç duymadan şu şekilde direkt şarj edebiliyorsunuz. Ultra slim bir tasarıma sahip. Şöyle hemen göstereyim. İkisini de koyuyorum. Yani benim telefonum powerbank'ten daha büyük. Şu şekilde çok rahat bir şekilde elinize taşıyabiliyorsunuz. Açayım, hızlı şarjı destekliyor. Tamam. Bu arada iki modelde de üç tane şarj çıkışı bulunuyor aslında. yirmi binlik olan modelde şurada gördüğünüz gibi üç tane şarj portu var. iki tane U S B, bir tane Type-C. Diğer olan modelde de şurasında bir tane U S B, ortasında Type-C ve diğer tarafında da kendinden olan bir Type-C kablo var. Ayrıca on binlik olan modelin ne kadar kullanışlı boyutlara sahip olduğunu görmüş olduk beraber. Şimdi de yirmi binlik olan modele bakalım. Üst taraftaki portlardan toplamda üç çıkıştan yirmi iki buçuk watt'a kadar çıkış gücü sağlıyor. Şu mor olarak gördüğünüz portlar Xiaomi ve Huawei'in hızlı şarj özelliğini destekliyor. Aynı zamanda Qualcomm'un da hızlı şarj teknolojisini içinde barındırıyor. Şuradaki gördüğünüz Type-C çıkışı da P D teknolojisine sahip. Bu sayede tabletleri de şarj edebiliyoruz. Hemen size onu da göstereyim. Şöyle powerbank'i taktım. Tableti takıyorum. Gördüğünüz gibi tabletimiz de şarj oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi tableti de şarj ediyor powerbank. Ayrıca mor olan portlardan da Huawei ve Xiaomi'nin hızlı şarj destekli olan telefonları takıp hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Hemen şöyle bir takayım. Bir tane Huawei telefon var elimde. Şunu da hemen telefona takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hızlı şarja başladı. Beyaz olan modelde de aynı şarj teknolojileri bulunuyor. Size hemen bunu bir ölçüm cihazıyla göstereyim. Telefonda şarj oluyor. Şu an hızlı şarja geçti. Şöyle hemen göstereyim.
Deneyimli kullanıcılar için de çıkış değerlerini görmüş olduk. Son olarak da powerbanklerin teknik özelliklerinden bahsedeyim. on bin miliamperlik olandan başlıyorum. Pil türü olarak lityum iyon polimer kullanılıyor. Bu batarya on bin miliamper bir güce sahip. otuz yedi watt saat hücre enerjisine sahip. Ön tarafında bulunan Type-C girişi on iki volt bir nokta altı ampere kadar hızlı şarjı destekliyor. Aynı şekilde Type-C olan kablolu çıkışı da yine on iki volt bir nokta altı amper hızlı şarjı destekliyor. Aynı zamanda bu kablo altı santim boyunda. Şu ön tarafında bulunan U S B çıkıştan da on iki volt bir buçuk amper hızlı şarjı destekliyor. Az önce size gösterdiğim gibi Xiaomi ve Huawei'nin de hızlı şarj protokollerini destekliyor. Yani bu sayede toplam yirmi iki buçuk watt bir çıkış gücüne sahibiz. Ürünün ağırlığı iki yüz yirmi iki gram, yüz elli ikiye yetmiş üç milimetre bir boyutlara sahip, on beş milimetrede bir kalınlığa sahip. Son olarak da on bin miliamperlik powerbank beş altı saat civarında tam şarj oluyor. Hızlıca yirmi binliğin teknik özelliklerine değinelim. Batarya türü olarak yine aynı şekilde lityum iyon polimer kullanılmış. Bu batarya yirmi bin miliamper bir kapasiteye sahip. Giriş çıkış portlarına baktığımız zaman da Type-C giriş çıkış portundan on iki volt bir nokta altı ampere kadar. Aynı zamanda P D şarj teknolojisini de barındırıyor içinde. U S B çıkışların ikisi de aynı. Yani ikisi de on iki volt bir buçuk ampere kadar hızlı şarjı destekliyor. Ayrıca U S B'ler Xiaomi, Huawei ve Qualcomm'un hızlı şarj teknolojilerini içinde barındırıyor. Yine diğer modeldeki gibi toplam olarak yirmi iki buçuk watt bir çıkış gücü var. Bu modelde ek olarak da tabletleri de şarj edebiliyoruz. Aynı anda üç tane cihazı şarj edebiliyor. Ürünün boyutları yüz kırk yediye yetmiş dört milimetre. Aynı zamanda da yirmi üç milimetre bir kalınlığı var. Ve son olarak da üç yüz seksen gram bir ağırlığa sahip. Bugün sizlerle birlikte Philips'in powerbanklerini inceledik. Ürünleri incelemek veya satın almak için aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Bizleri desteklemek için kanalımıza abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Yeni bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Bay bay.